Kıymetli MÜSİAD ailesi, hevesli, gayretli, imanlı ve kendini davasına adamış on iki genç insan. Memleket sevdasında millet ve ümmet yolunda çalışmak üzere bir araya geldi. Allah hepsinden razı olsun. MÜSİAD'ın temellerinin atıldığı o günlerden bu yana zor, engebeli, meşakkatli ve uzun yolda bu kadim ailenin her bir üyesi kendi payına düşen görevleri ve sorumlulukları memleket ve ümmet sevdası ile yerine getirdi. Zamanı geldiğinde bir sonrakine devretti. Lakin bu aile öyle geniş, öyle muazzam bir gelenekle kök saldı ki, emekliliği bekler gibi değil, bayrak değişimi gibi görüldü her hizmet, her görev, her sorumluluk. Elhamdülillah Rabbimize ki bizi böylesi eşsiz bir geleneğin, böylesi muazzam bir kültürün, böylesi kutsal bir davanın neferleri yaptı. Bizler zamanında tarihe not düştüğümüz gibi malını, sözünü ve fiilini yerinde harcayan, cömert ve kibrinden arınmış insanlarla toplumun kolektif olarak zenginleşeceğine inanıyoruz. Allah ile, diğer insanlar ile, tüm çevre ile, tabii ki kendisiyle barışık bir denge içinde her günümüzü bir öncekisinden daha iyi hale getirme çabasının çok daha tercih edilir bir hedef olmasını savunuyoruz. Kardeşlerim, MÜSİAD bu memleketin en zorlu dönemlerinde Türkiye tarihinin parçası, şahidi, hatta kendisi olarak doğdu. Büyüdü ve kök saldı. Memleketin geçtiği her keskin dönemeçte milletinin yanında oldu. En çetin imtihanlarda bile MÜSİAD ailesi kenetlenerek bir arada kalmayı başardı. Bu nedenle MÜSİAD sadece bir sivil toplum kuruluşu değil, bir okul, bir aile, bir gelenek ve bir aşk ile büyüdü. Bahar vakti selama durduk sevdaya, ne güz ne kış biter sevdamız bizim. Her Mayıs umut açar aynı duaya, otuz bahar tazedir sevdamız bizim. Kardeşlerim, ne vakit hüznün ve karamsarlığın gölgesi vursa üstümüze, bizler dostluğun, birliğin, adanmışlığın ve kardeşliğin güneşiyle yeniden yeşerdik. Gün geldi, darbeler aldık. Gün geldi, Müslümanlığımızın müstakil değerleriyle kinayeler eşliğinde sınandık. Nice manasız kelamlara tebessüm etip geçtik. Zira hak yolunda çıkılmış bir dava, kulun değil, Rabbin imtihanı ile güçlü kıldı bizleri. Elhamdülillah bugünlere de ulaştırana Allah emeği geçenlerden razı olsun.
MÜSİAD bugün dünyada örneği nadir bulunan ve üzerine kitaplar ve tezler yazılan bir örgütlenme şekli ve kendine özgü bir yapılanma olarak tarihte hak ettiği yeri aldı. Zamanın ruhuna, değişimin kimyasına uyumlu ancak bizi biz yapan değerlerimizden zerre ödün vermeden sürekli tazelenerek ve bu şekilde güçlenerek yolumuza devam ettik. MÜSİAD bugün siyasetten diplomasiye, sanayicisinden akademi, spor ve sanat dünyasına, bürokrasiden profesyonel yöneticilere kadar geniş bir yelpazede gerek ülkemizde gerek dünyada toplumun her kademesinde her paydaşı için etkin bir danışma merciği, politika belirleme kuruluşu, veri merkezi ve sathı ile müsemma bir sermaye platformu olarak tescillendi. MÜSİAD sadece milli sermayenin değil, kültürümüzün, değerlerimizin ve nesillerimizin bekası uğruna çalışan bir gelenek şeklinde bu uğurda yapısını genişleten ve devletimizin sahada en etkin paydaşı olarak yer almaktadır. Bu zor günlerde de bir kez daha bunu ispatladık. Kenetlendik. Zor günlerde birbirimizin derdine ortak, derdine deva olduk. Rabbim selamı da kelamı da aramızdan eksik etmesin. Rabbim bizlere de su gibi temiz bir ömrü kaynağına alnı ak teslim etmeyi nasip eylesin. Bu davayı en temiz haliyle bizden sonraki nesillere de aktarmayı ve onların da aynı aşk ile yaşatmasını nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun.